Tarihin en garip trafik kazalarından biri tam 57 sene önce 11 Ağustos 1965 günü yaşandı. Sinemalı Civan otobüsü 40 yolcusuyla birlikte saat 8'de Ankara'dan hareket etti. Otobüs sabaha karşı 03 sıralarında Hendek'e geldiğinde arıza nedeniyle yol kenarına park etmiş kamyonu arkadan çarptı. Kazada otobüs çok küçük hasar aldı. Kimse yaralanmadı. Eğer yaşananlar bununla sınırlı kalsaydı sıradan hasarlı trafik kazası olarak geçecekti kayıtlara. Otobüsü duman kapladı. Otobüsün çarptığı kamyon asit yani kezzap yüklüydü. Düşündüğünüz gibi kezzap otobüse dökülmedi. Faciaya biraz daha zaman vardı. Yolun kenarındaki şarampolde küçük bir su birikintisi bulunmaktaydı. Kezzap dolu dev damacanalar parçalanınca içindeki kimyasal şarampolden aşağı döküldü ve suya karıştı. Asit suyla karışınca ortalığı duman kapladı. Bu duman otobüsün içine de doldu. Kaza anında uyumakta olan yolcular otobüsün yandığını düşünüp panikle çıkmak için kapılara hücum etti. Biraz izdiham olduysa da kimse yaralanmadı. Kenarda bulunan çukur artık su dolu değildi. Kazada bir miktar kezzap da yola dökülmüştü. Otobüsten inen yolcular bu kezzaba basınca ayakları yanmaya başladı. Gecenin zifiri karanlığında hemen kenardaki su birikintisini gördüler. Oysa o artık su değil bir kezzap çukuruydu. İşte korkunç olay da tam bu anda yaşandı. Yolcular ayaklarının acısını dindirmek için kendilerini su sandıkları kezzap dolu çukura attılar. Çukura atlayanlar saniyeler içinde eriyordu. Gecenin karanlığında kendisini kezzap çukuruna bırakan tam 23 kişi hayatını kaybetti. Kamyon şoförü de kezzapla yandı, ağır yaralandı. 6 saatlik yaşam mücadelesinden sonra hayatını kaybetti. Yanık kokusu Hendek'in 2 kilometre uzağından bile hissedilebiliyordu. Cesetlerden geriye çok az şey kaldı. Kemikler bile erimişti. 18 kişiden kalan parçalar kazadan 10 metre ileride kazılan bir çukura konuldu. Bir imam çukurun başında cenaze namazını kıldı. Çukur toprakla kapatıldı. Çukurdaki kezzaba temas edip hayatta kalan yaralıların da durumu parlak değildi. Kimisi gözünü kaybetti. Kimisinin vücudunda çok ağır yaralar vardı. Adapazarı Devlet Hastanesi'nin koğuşları yanık kokusuyla feryatlarla kaplıydı. Acı çok büyüktü. Üzerinden 57 yıl geçen bu kaza bugün neredeyse hiç hatırlanmıyor. Tarihin en garip ve en korkunç kazalarından biriydi oysa. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bu tür videoların devamı için kanala destek olup abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.